Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Tahsin. Bugün Ahmet'le birlikte Minecraft'ta Survival serisinin 11. bölümünü çeken ne oluyor?
Evet.
Bugün ne yapacağız? Ahmet anlatsın bugün ne yapacağımızı.
Çiftliği büyüteceğiz, bir de tarlayı büyüteceğiz, bir de iksir yapmayı deneyecek.
Aynen. Diğerki bölümde dediğimiz gibi iksir yapmayı deneyeceğiz. Çiftliği büyüteceğiz bir de. Çok küçük gelmeye başladı bu çiftlik. Şuraya doğru büyütmeyi düşünüyoruz.
Aşırı küçük, aşırı baksana. Oğlum baksana ineklere bak, ineklere. 50 kişi falan, 50 tane falan var herhalde.
<laughs> Bu ne oğlum?
Sen tavuklar görmedin herhalde. Şunun içine gir de bir yumurtalar topla bakalım kaç tane var. Kapıyı kapat ha, kaçarlar.
Yapalım.
16 tane oldu. Daha içeriye girmeden bile.
Oğlum bura ne böyle?
Kaç tane oldu?
Oha. 32, 42 tane yumurta var ben. Lan kaçtı lan. Lan kaçıyor kaçıyor küçük.
Tamam onlar ara sıra kaçar onlar, bir şey olmaz. İçeri geri geliyor.
Kapat. <laughs> Bir de içeri geri giriyor.
Hep lan buradan.
Kodlanmış.
Ben onları eğittim. Onlar eğitimli oğlum.
Şimdi Ahmet önce iksir mi deneyelim yoksa tarlaya mı başlayalım?
Bence tarlayı ve şeyi bitirelim.
Bence bir tarlayı önce şey yapalım. Temizleyelim. Hepsini bir toplayalım.
Fark etmez. Bekle bir çapa yapayım sen orayı toplarken.
Tamam sen çapaları falan hallet, ben de toplayayım hemen.
Oğlum bütün demiri aldın mı buradaki?
He demir bende ya. Gel gel.
Bir tane elmas var. Elmastan yapayım mı?
Bir taneyle olmaz ki. Kaç tane elmasımız var bizim?
Dur dur. Sen gelme. Dur dur ben halledeceğim.
Oğlum gidin lan, 3 tane zombi saldırıyor. Lan tarlamı bozmayın. Kapat.
Ben çapa yaptım. Gel.
Aga bütün envanterim şeyle dolu. Lan karpuz oldu.
Oğlum hep buraya geldiğimde bir anda karpuz çıkıyor. Oğlum ne oluyor oğlum?
Senin bastığın yerde karpuz çıkıyor. Oğlum bak yine 3 tane geldi. Vur şunlara.
Oğlum bir anda hep buraya geldiğimde karpuz çıkıyor direkt. Bir anda.
Ama bir dakika lan, karpuzun tohumu sende herhalde. Gel gel gidelim gel. Ya oğlum bak.
Evet karpuzun tohumu. Bekle şuraları bir çapalayayım. Sabah iş olmaz. Bak patladı Creeper. Allah'ım. Bir de Creeper patladı şurada ya.
Boş ver boş ver, yarın düzeltiriz gel. Çok geç oldu.
Geldim de buraların kapıları falan açık.
Balkonumuz da güzelmiş yani.
Dur kapıları.
La bizim at nerede? Aa yıldırım çarptı lan aynı yere. Bekle patatesleri koyayım şuraya.
Nerede canavar var ya?
Oğlum yer kalmadı chest'te.
Kapının önünde zombi var. Nasıl lan?
Tarım chest'ine bak ya.
Oha bu ne oğlum? Patatesleri yemeğe koy bana.
Aga bence patatesleri yemeğe koyalım.
Bence de.
Bunun başka bir şey yok. Bir de şu buğdaylardan şey yapalım biz ya.
Gel de uyuyalım. Sabah yapalım.
Ekmeği de yapayım. Oğlum bunlar nereden giriyor ya? Gel. Uyan.
Gel.
Oh be.
<laughs>
Şimdi ne lazımdı bize? Ahmet bir dakika. Şimdi sen yavaştan şey yap. Çit yap çit.
Bekle yapayım.
Bütün sopa falan ne varsa al bak. Burada sopa varmış.
Olmaz bak. Yok oraya da tarım yapacağım. Oğlum buraya ne olmuş?
Ne olmuş ki?
Buraya ne olmuş lan?
<laughs> Creeper mı patlamış? Bekle geliyorum düzeltelim.
Lan tavuklara bak lan Tahsin.
Heh, bekle.
Kaçmaya çalışıyorlar lan.
Şuraya koy. Ne? <laughs> Oğlum burayı bir açsam var ya.
Şunlara bak. Şunlara. Yani ne olacaklar biliyorsun.
<laughs> Ahmet çıldırır öldürür beni.
<laughs>
Şunlara bak ya.
Oğlum koyunlar az ama bu arada. At kaçmış zaten. Setme.
Bayağı az koyun var. Dur bekle. Bende çit var döşeyim mi?
Döşe istersen ama dur ben kırayım. Daha yok yok kırma bak. Arkaya doğru şey yap. En sonunda kırarsın. Heh, tamam mı?
Tamam dur. Ahmet şu koysana benim yanlış.
Oğlum ne kadar büyüttün sen böyle lan. Çok büyük oldu bak.
<laughs>
Yapmaya da gerek yok.
Bir dakika ya biz mal mıyız oğlum? Gel gel şöyle yap. Ahmet. Bekle bekle. Nasıl?
Oğlum ne ara büyüttün lan? Hepsi tavuklar falan bir arada mı olacak?
Hayır hayır bak şimdi şurayı kır tamam mı? Şurayı kır. Lan lan. Lan. <laughs> Kırıyorum.
Kır.
Heh tamam.
Abo inek, inek, inek geldi.
Oo bayağı büyüdü. Bu ne lan?
Oğlum. Tamam.
Imposter.
Tamam.
Koyunların yeriyle ineklerin <laughs> yerine bak. Geç. Çık çık çık. Oğlum gitsenize şu tarafa doğru ya. Hala kapıya dikilmişler.
Oo, oğlum hepsi bir araya dağıldı lan.
Şunlara bak yine yetmiyor oğlum. Oha.
Oğlum daha yetmedi biliyor musun yerler buna?
Bir de şu koyunların rahatlığına bak ya.
<laughs>
Ben malikaneleri var bunlar. Bende 16 tane yumurta olmuş. Dur şunları da toplayayım dur.
Ben toplayacaktım onları.
Şşş, çık çık.
Şerefsiz. Getirin onları.
Buradan nasıl kaçıyorlar oğlum?
Kaçmıyorlar, kaçmıyorlar. Kapılarını açayım mı? Kapattım. Sen öl bağım sen orada.
Lan <laughs> niye öldürdün onu? Ya oğlum biz şuraya boşa mı kapı yaptık ya, gel gel. Kapat ha.
<laughs> Allah Allah atladım.
Lan bu ne yapıyor? Bunlara bir yemin ben ya.
Oğlum sana gelirsem döverim ha.
Gel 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 gel. Oh. Bunlar kendi kendine çiftleştiğinde büyüyor. Ne oluyor oğlum? Tavuk eziliyor arada. Of.
Allah.
Oğlum bu nasıl bir ağaç lan?
Oğlum ben orada creeper patladı. Ben onun içine süs diye koydum.
<laughs> Allah'ım ya.
Oğlum, o mu zekilik bir kere bak sus.
Creeper patlayan yere ağaç dikmiş.
Kötü görünmesin diye oraya ağaç diktim.
Şu ağaçları kırıyorum ben.
Kır.
Kim? Çık. Şimdi şu kadar yeter. Tamam böyle iyi. Şuraya şunu koy.
Oğlum bura niye blok? Odun. Oğlum toprağın var mı?
Var. Chest'te var ya bir sürü, bir ton toprak var chest'te. Tamam. Şimdi. Ahmet bu ne? Oraya da koy bir tane. Aga buraya koymayacak. Ahmet yapacağın iş. <laughs> Ya of. <laughs>
Ne yapacaksın?
Şimdi çık bakayım oradan. Evet Ahmet kardeşim buraya gitmiş şey yapmış. Ne yaptın lan? Abi çit yaptım.
Oğlum ben koş al, bende çit var. Tahsin.
Heh. Oğlum bak gelme işte, gelme.
Gel gel sana zenginlik yapacağım.
Öleceksin işte.
Ama o Allah'ım
Ben bunu hesapladım bak. Oradan yürüme yeri olacak orası. Hesaplayan. Ahmet Creeper geliyor, dur. Dur. Ok. <laughs> Gördüm lan seni. Havada. Tamam şimdi buraya doğru.
geldim.
Şurayı da kapat. Tamam çok güzel. Şimdi. Oklar, bu ne oklar ne ya? Şimdi burayı çapala. Burayı böyle çapala. Tamam.
Oğlum sen koy. Ay sen kırıyorsun, ben koymaya başlıyorum. Aşağı. Sen de gel bakalım Creeper. Gel oğlum. Oğlum Creeper niye var içeride? Oğlum kapıyı niye kapat? Kapıyı niye kapat?
<laughs>
Ne oldu Ahmet yine?
Sıkıştım içeride.
<laughs> Allah'ım ya.
Bir kapıyı açamıyorum tamam. <laughs>
Allah'ım ya. Bro niye açık oğlum? Gel. Sen nereye gidiyorsun?
Gel. Şimdi uyuyabiliyoruz mu acaba? Mor Don Coco.
<laughs>
Bura benim.
Oh be. Kapıda kaldı ya.
Ben çıkamıyorum lan. Kapıda takılı kaldım mal gibi aynı.
Şimdi şuradan su alıp...
Su yok, su yok.
Ahmet şu kovayı al bakayım.
Ver bakayım.
2 tane kova attım oraya. Su al al götür. Aga bu ineklerden çok ses geliyor ya.
Benim mor
Harbi lan balkondan çok güzel duruyor.
Çapa yapacak.
Gel uyuyalım Ahmet. Gel uyuyalım gel.
Bu daha sıfır baksana. Şuna baksana Tahsin, sıfır daha.
Hop eyvallah benim oldu.
Oğlum onu vermezsen bak bağırırım bak. Gece gündüz bak. Onu veriyor.
Gel kovalamaca gel gel gel.
Onu vermezsen. Heh. Oğlum onu ver. Onu ver.
Lan çık çık.
Onu ver.
Lan.
Onu ver. Onu ver. Onu ver.
Ah.
Yo versene.
<laughs> Tamam dur al al verdim.
Onu veriyor musun vermiyor.
<laughs> Burayı niye kırdınız oğlum?
Hani ver.
Heh.
Adam ol.
Biraz canı gitti ama.
Canını götürmüşsün. Bak canını götürmüşsün.
Bir kalbim var bak gel uyuyalım hadi.
Senden daha mı hızlı koşacağım? Bir koşma yapak mı? Neyse sabah yaparız gel.
Kaç tane yapayım? Çapa 2 mi?
İki tane yap yeterli olur. Oğlum bu inekler daha da mı çoğalmış?
<laughs> Ahmet.
Ne oldu evde gene bir şey mi oldu? Evde grip falan mı patladı?
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane, 16 tane çapa yap.
Ciddi misin? Değilim. Ben buna hazır değilim. Yapma. Yapma. Yap istemiyorum.
<laughs> Ahmet yeterli olur mu?
<laughs> Oğlum olur olur. Çok yeterli olur.
<laughs>
3, 6, 9.
Oğlum bütün demir bitti lan. Bizim acil madene gitmemiz lazım.
Tohumum bitti. Tohum versene sen.
Dur şurayı da yapayım. Hah.
Oğlum fazla at tohumu ya. 2 tane varsa 2 tane at.
Ya oğlum oraya patates ekelim. Dur dur oraya patates ekeceğiz. Dur.
Yo niye kırıyorsun? Bak beni sinir edip duruyorsun.
Dur dur. Al şunları ek al.
Oo patateslerimiz geldi.
Sen oraya ek. Niye çapalamadın? Bura niye böyle?
Orayı unutmuşsun sıkma.
Ya oğlum sende B12 başladı bak. <laughs>
Sus lan.
B12'si başladı bunun. Tamam.
De.
Bitti mi patatesin? Oo bayağı iyi oldu lan.
Evet.
Artık karışık olmayacak patateslerle şey. Bir dahakine de havuç falan dikeriz herhalde.
Havuç dikek ya.
Oğlum benim havucum vardı. Mal gibi yedim havucu.
Lan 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 pirzolayı görüyor bu tam. Kaçtım. Kaç kaç.
Neyi kırıyordun tam? Pirzolayı mı?
Pirzola he?
<laughs> Pirzola ne oğlum? Bak bak orada yiyor bak. <laughs> Ama sen domuz eti mi yedin?
Yo.
<laughs> Bir de eğilip yiyor.
Oğlum bak yalan söyle. Yalan söylemesene birine bak ben
Ya dur dur. Git kal orada.
yalan söyleme bak millete benim hakkımda. Gel de bir balkondan bakak bakayım nasıl olmuş. Oğlum aşırı iyi görünüyor lan bizim yaptığımız yer.
Ay iğrenç olmuş, sevmedim ben, gidiyorum.
Lan beni döverim bak ha.
Dur dur. <laughs> Ahmet burada niye çim var?
Görmedim. <laughs>
<laughs>
Bekle bir tavuka falan bakalım. Tavuka.
Tavuka bak. Ne yapacaksın ki oraya?
Biz bence buraya bir tane daha tavuk ahırı yapak. Sence?
Ya oğlum çok fazla şey çıkıyor.
İş mi?
Masraf yani. Çok aynen çok iş çıkıyor. Zaten tavuk ne bileyim yani. Ne yapacaksın oğlum o kadar tavuğu sen ya?
Baksana.
Tavuk çiftliği mi yapacaksın oyunda?
Sus lan.
Ne tavuk sevdan varmış.
Tavuk en sevdiğim şey. Videodan önce tavuklu pilav yedim bak.
Ha ondan yani.
Bu bilgi çok önemliydi bak.
<gasps> Ahmet patatesin birini ekmemişsin.
Görmedik. Kaç kaç kaç.
Oğlum. Sinirlenmeye başladım bak.
Böyle kırıp geçiyor bak. Bak beyni görüyor musun? <laughs>
Ne yapayım oğlum, dolanayım mı? Ya oğlum şuraya kapı yapsaydık keşke ya.
Üşendi.
Ne yaptın sen?
Nereye dikmem lan?
Diktim ben, diktim.
Tamam gidiyorum ben.
Yiyeceğim mi? Ha? Oldu ye.
Ne yapıyorsun lan sen koyunlara?
<laughs> Vurma vurma. Evet, meşalen var mı?
Koyunlara
Varmış benim, tamam.
yok.
Bekle bir şey yapacağım.
Bir de iksiri bence bugün boş verelim. Çok geç oldu.
İksir yapalım.
Nasıl yapacağız? Gel de yapak bakayım. Hemen evin içine gel de bak şimdi hayvanlar falan gelir bak gel.
Dur dur.
Oğlum demeden evin içine zombi girmiş.
Lan.
Neredesin?
Şeyleri ışıklandırıyorum.
İyi mi önüne?
Ne yapıyorsun oğlum sen oradan ya? Ya oğlum vurma vurma.
İyi mi önüne? <laughs>
Sen kime ok atıyorsun lan?
Lan gel lan buraya şöyle.
Kaç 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 kaç. Ya oğlum.
<laughs>
<laughs> Canavar parçalayan kullanarak Ahmet tarafından katledildi. Ahmet, canavar parçalayan ne? Orayı niye kırdın şimdi ya? Şuraya koy. Oraya koydu Allah. Heh.
Lan bu niye açılmıyor?
Of Ahmet zeki kardeşim yine beynini kullanmayı bıraktığı için Ahmet yukarıda bloğu görmedin mi sen?
Buraya da koymuyor. Ya ben böyle yapamam mı ya?
Şunun sen bak ne yap biliyor musun onu?
Çekil çekil. Heh. Efsane bir yer oğlum ya. Oğlum aynı köy gibi yapmışız lan biz buraları.
Şunu kır ya, bu ne oğlum böyle? Şunu aşağı at.
<laughs> Pisliği aşağı.
<laughs> Aşağı bir şey gitti sanki. Şunu da at ya, 4 tane patates.
Şurada bir boşluk var. Tahsin görmesin sakın.
Ne? <gasps> Oğlum bak.
<laughs> Şuraya gitmeye. Kalk kalk kalk. Kalk kalk.
Ya yapma yapma. Uyuyacağım ben. Bak bak tipe bak ya, yanında uyuyor bir de. Aha yatağı kırıldı. <laughs>
Lan seni döverim o. Kalk kalk kalk. Lan kalk o.
Lan vurma vurma. Lan lan.
Lan kalk. Beni sinir etme o. Lan kalk lan.
Lan.
Oğlum bak bana sinir etme.
Ben uyuyorum ya, yeter uyu. Yat da uyu ya, yat da uyu.
Heh, tamam oldu. Hadi gel bana. Azıcık etrafta gezinek. Dur şey yapacaktık.
İksir yapacak. <gasps> Sen ne yaptın? Buraya gel. Hemen çabuk buraya gel. Buraya gel.
Şşş, kaç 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 kaç. Oh, oh.
Görmedin mi yani?
Oh, fake attım.
<laughs>
<laughs> Ya bir de dik koymuş ya, Allah'ım ya Rabbim.
Oğlum özel onlar. Sus lan.
Hayır özel, şunun canı yok herhalde.
Çekil çekil. Çekil.
<laughs> Lan dur dur vurma, öleceğim şimdi.
Oğlum çok güzel oldu ha. Fakir senin böyle şeylerin yok işte fakir. Git lan.
Lan vurma vurma.
Evinden git lan. Pis fakir.
Lan evi temelli ben yaptım, evimden git diyor ya.
Lan sus lan.
Ahmet kapıda kalma bak yine.
Oğlum şurada sanki bir creeper var geri içeri.
<laughs> Nerede creeper var?
Görmedin galiba. Bize doğru geliyordu sanki. <laughs> İksir yapacaktık oğlum biz ya. Sen dışarı çıkma artık.
Tamam gel iksir yapalım. Şimdi kazandan su koymamız lazım.
Kazan var abicim.
Bizim var biliyorum, köyden çalmış kazan. <laughs>
Yo, yalan söylemesene.
Köyden toplayıp getirmiş.
Bak gene yalan söyledi ya.
Şimdi bunu alacağım.
Ben çalar mıyım hiç?
Şimdi ne iksiri oluyor bundan?
Görme görme. Şöyle şunu bir yemeli.
Bir dakika dur, yapıyorum bir şey şu an.
He? Yap bak. Patlama şey yapar. Ne yaptı?
Patlayıcı su şişesi mi? Bu ne oğlum?
Oğlum bir tanesini versene gel de deneyek bak.
Lan bu ne?
Bir işe yaramıyor.
<laughs> Oğlum hiçbir işe yaramıyor zaten.
Ya sen yapma bir daha ya.
<laughs> Tamam.
Sıradan iksir. Oğlum hiçbir işe yaramadı biliyor musun?
Bugünlük bu kadar yeter ya. Vallahi bayağı bir şey yaptık oğlum.
<laughs> Oğlum yani altın.
Ne altın lan? Evet arkadaşlar, bugün tarla yaptık yani, tarlamızı büyüttük, şöyle çok güzel oldu bak. Bir de hayvan çiftliğimizi büyüttük.
Gördü.
Oğlum bu inekler ne böyle lan?
Oğlum inekler çok şey ya.
İnek çiftliğimizi büyüttük. Tavuklarımız çoğaldı yine aynı.
Bir yumurtalara bakayım hele ben bir.
Şuradan şöyle çıkıyoruz buraya. Sonra ne yaptık? Bak iksir yapacağız dedik, tamam mı? Abi iksiri yapamıyoruz niyeyse yani, yapamadık, her şeyi denedik. Yapamadık. Bilenler varsa yorumlara yazsın iksir nasıl yapılıyor.
Nether'a bile gittik onun yüzüne.
Nerede hata yaptık ya da. Abi iksiri aldık biz, Nether'a falan gittik yani şunun için. Nerede o? Ha, şu kızıl kökler. Olmadı yine sıradan iksir yani, bu boş bak.
Boş şey yani.
Hiçbir şey yapmadım.
Hiçbir işe yaradığı yok. Kılıcı niye attım oraya ben yine? Neyse dur onu alayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bugün bayağı bir şey yaptık. İksir yapmayı denedik ama maalesef yapamadık yani. Bir hata yaptıysak bize söyleyin yorumlarda falan. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup Ahmet söz sende.
Şimdi gözlerinde.
Tamam. Tamam. <laughs> Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.